Merhaba dostlar, size mükemmel yeni açılmış takımdan bahsedeceğim. Bu takımımız Team Anka. Linklerimiz Anka Open 1'den 100'e kadar devam ediyor. Bu takıma katılmak için Instagram Anka CSN. Merhaba dostlar, videonun başında kayıt almamış. Normalde Remos yapıyordum, ondan sonra gazlamaya geçtim dostlar. Bu arada video like atıp abone olmayı da unutmayın. NBV'ne gelip ucuz ve güzel bir şekilde Casino itemleri alabilirsiniz dostlar. Şimdi videomuza hızlı bir şekilde geçelim. Vurdu kedi. Kaç vurdu? Luk 8 vurdu dostlar. Şansına sokayım adminin. Aç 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 aç. 6 vurduk. 7 vurdu. CR. Change room atalım dostlar. DD 15. 5'e 4. DD 15. G 4 vurdu. Vuralım dostlar rulete. Vuramıyoruz, bakın hala lag var. Go 30. Go 30 yapalım dostlar. 3 vurduk. 3 7 attı. 1 room. Ve BGL'mizi atalım. 7 7 ananı sikeyim. Şimdi dostlar şöyle atalım bir BGL'mizi. Bir room girelim full. Yok, lane açsın. O çekti. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bir attı dostlar. 8 oldu. Şöyle dostlar bir daha açalım. Geldi dostlar, çok güzel. Çok güzel dostlar. Attı. Eksi 3. Hemen atsın dostlar.